Merhaba arkadaşlar, YÖS Dünyası'na hoş geldiniz. Evet, hafta sonu birazcık daha boşluğumuz var bu saatlerde. O yüzden videoları sürekli atmaya çalışıyoruz ve düzenlemeye çalışıyoruz. Öncelikle YouTube'da bize gösterdiğiniz ilgiden dolayı teşekkür ederiz. Her zaman bildiğimiz şeyleri anlatmaya çalışıyoruz. Doğru bildiğimizi, güncel olan bilgileri sizlerle paylaşıyoruz. Gelişen değişmeleri de paylaşıp sizi en doğru bilgiye ulaştırmaya çalışıyoruz. Şimdi Erciyes Üniversitesi alımını gerçekleştirdi. Sonuçlarını açıkladı. Dördüncü alımını yaptı. Bununla ilgili şunu açıklamak istedim dikkat çekmesi için. Şimdi Erciyes Üniversitesi'ne girdiğiniz zaman iyi bir üniversitedir bu arada. Burada açıklamaları okuyun arkadaşlar. Birinin size söylemesine bakmayın. Burada baktığınız zaman açıklamalarında hepsinin genel açıklamaları yazıyor. Ve hemen söyleyeceğim. Bakın başvuru koşulu içinde söylüyor, yabancı uyrukluların eğitim öğretimin 2022-2023 öğretim ve öğretim yılından önce kayıt yaptırmış olmaları şartıyla. Yani nedir? YÖK'ün belirlediği kuralı aynen yapıştırmış. Hani size demiştim ya, bazıları için YÖS Türkiye'de okuyanlar için kaldırılıyor. Bakın burada ne diyor? Tekrardan okuyun. Yabancı uyrukların Türkiye'deki ortaöğretim lise, yani Türkiye'deki liseden bahsediyor. 2022-2023 eğitim öğretim yılından önce kayıt yaptırmış. Önce diyor bakın. Kayıt yaptırmış olmaları şartıyla başvuru yapacak. Tabii ki bazı okullar hariç, özel eğitim kurumları, Milli Eğitim tarafından yürütülen proje okulları gibi yabancı okullar var Türkiye'de, liseler. Bunlar hariç diyor. Doğumla Türk vatandaşı olup ama Türk vatandaşlığından çıkma izni alanlar ve bunların Türk vatandaşlığından çıkma belgesi kayıtlı, reşit olmayan bu çocukların Türk vatandaşlığı kanunu uyarınca aldığı tanınan hakların kullanılması gibi gibi. Bunun da ne? Aslında mavi kartlarla ilgili söylüyor. Yine burada ne diyor? Bunlar da diyor 2022-2023 öncesi liseye kayıt yaptıranlar. 2022-2023. Yabancı uyruklular. Yine ne diyor bakın? Türkiye'de lise kurumlarında eğitim görenler, çift uyruklulardan bahsediyor. Yabancı uyrukluyken sonradan diyor bakın. Sonradan TC uyruklu olduysa bile ne diyor? 2022-2023 eğitim yılı öncesi diyor. Sonra 4. madde TC uyruklu olup lisenin tamamını KKTC hariç yabancı bir ülkede tamamlayanların, burada bunun dışında ise MEB nezdinde açılmış olan Türk okullarını tamamlayanlar dahil diyor, kabul edilecek. Ve diğer bir şeyler. Bizim için 2-3 madde çok çok önemli. Değişen bir hani YÖK'ün almış olduğu kararı güncellediğini, burada olduğunu gösteriyor. Seneye bunun etkilerini göreceğiz 2026'da. Özellikle bugünün 11. sınıf, 10. sınıf ve 9. sınıf olan arkadaşlara maalesef eğer değişmezse bu kural, YÖS'te birçok kişinin giremeyeceğini, yurt dışına çok büyük bir fırsat olduğunu, yurt dışında okuyanlara çok büyük bir fırsat olduğunu göreceğiz. Yine de iyi çalışmak lazım. Şöyle bir algı var. Hocam nasıl olsa çoğu öğrenci giremeyecek artık ve çok az bir öğrenci girecek. Demek ki çok çok düşüklere tıp diş kazanabiliriz. Hayır arkadaşlar, öyle olmuyor.
İnanın öyle olmuyor. Neden? Şimdi göstereceğim. TRYÖS'ten 500 üzerinden en az 200 puan almak tercih yapmak için taban bir puan belirlenmiş. Başka sınav türleriyle ilgili bilgiler yazılmış. Oraları geçiyorum. Şu an TRYÖS ile ilgili olan kısımlardan bahsedeceğim size. Ve TRYÖS sonuçları ile ilgili işte başvurmanız gereken belgeleri söylüyor ve başvuru için ödenmesi gereken ücreti söylüyor ve detaylardan bahsediyor. Ben size bunun bir de kontenjandan bahsedeyim. Bakın dördüncü, yanlış okumuyorsam 1, 2, 3, pardon üçüncü ek tercih açtı ve sonuçlandı. Üçüncü ek tercihte bile bakın 6 tane diş kaldı. Eczacılık kaldı 8 tane. Ve devam ediyoruz. Hukuk var 16 tane. Tabii her üniversite açmadı. En son açan çok az üniversite açıyor. Daha önce demiştim. Hani çok yerde kalmıyor. Kalanlar da zaten açacaktır. İlla ki olacaktır. Ama bakın bu puanlarda çok fazla kontenjan kaldı. Hani söyleniyoruz ya. Hani işte her türlü alır. İşte her türlü almamış. Burada sayısını görüyorsunuz. Bakın diş var, eczacılık var, 6 ve 8 ciddi. Kontenjanı fazlaydı, hani çok düşünmeyin. Kontenjanı fazla bayağı doldurmuş ama yine de kontenjan kalmış. Hukuk var. Mühendisliklerden dolu kalmış. Tıp fakültesinden 8 tane kalmış gibi ama yine de puan istediği bir baraj puanı var. O baraj puanı almak gerekiyor. Bunu da sizlerden paylaşayım. Şu an Hitit Üniversitesi'nin kayıtları devam ediyor. Hitit Üniversitesi'nde matematik kontenjanları, arkeoloji, moleküler biyoloji ve tasarımla ilgili bölümler var. Bu bölümler mühendislik var, bilgisayar mühendisliği 20 kontenjan. Bu bölümlere eğer düşünüyorsanız başvuru yapabilirsiniz. Yanılmıyorsam 50 dolardı başvuru ücreti. Burada girerseniz, hatta girelim, öğrenim ücretini de görün. Hepsinin tek tek öğrenim ücreti yazıyor. Ben bunu Türkçe diline bir çevireyim. Buradan rahat görelim. Şimdi burada diyor ki üniversite kayıt yaptıracak öğrenciler 2024 ve 2025 adayları için hazırlık sınıf hariç ücretinden bahsetmiş. Daha önceki yıllara kayıt yaptıranlara %20 indirimli kayıt olacaklar ve o fiyatı yazmışlar. Yani siz 30 ödüyorsunuz, onlar geçen yıllarda kayıt yaptıran, kazanan öğrenciler, yani sizin üst devreniz 24.000 TL ödüyor atıyorum. Tıp fakültesi 190 bin lira. Hani baktığınız zaman Türkiye'deki en uygun özel üniversite 9-10 bin dolar diyordunuz ya, 10 bin dolar şu an 350 bin TL. Ama bakın 190 bin TL tıp var. Yani baktığın zaman bu fiyatında uygun makul olduğunu, geçen sene kayıt yaptıran da 152 bin lira veriyor. O yüzden fiyatların da uygun olduğunu, 30 bin lira mesela 1000 dolar bile değil, 900 dolar, ama bugün özel üniversitelerde ancak 5 yıllık 4 yıllık peşin mühendislik verirsen 5 bin 6 bin dolara 4 bin dolara kayıt yaptırıyor. Onun senesi bile bu fiyattan olmuyor böldüğün zaman ve peşin alıyor, dolarla alıyor ve bütün yaz okulları hepsi daha pahalı, yemekhanesi daha pahalı. O yüzden buradaki ücret birazcık daha iyi gibi geldi bana. Bunların hepsini tek tek bakabilirsiniz. Dediğim gibi bunların şu an başvuruları devam ediyor. Başvuru takvimi de açarsam sizlere bununla ilgili eğer Tam bir şekilde bilgilendirmiş oluruz. İlk başvuru, ikinci başvuru ve ikinci başvuru dönemleri, üçüncü başvuru dönemleri hepsini tek tek arkadaşlar yazıyor. İkinci başvuru dönemi 25 Kasım 6 Aralık'ta bitecek. Sonuçlar açıklanacak. Sonra üçüncü başvuruya devamı geçecek. Bunları kaçırmayın. Bakın son bir tane daha başvurusu olacak. Eğer okumak isteyenler, şu an mezuna bırakmış olan ve Ekim'de aldığı puanı yüksek olan arkadaşlar burayı deneyebilirler. İnşallah güzel sonuçlar alırsınız. Eğer paylaşan üniversiteler olursa biz hem YouTube'dan hem Instagram'dan paylaşacağız. Ama bunu ilk paylaşımı genelde Instagram'da yapıyoruz. Sürekli paylaşıyoruz. Instagram'dan muhakkak bizi takip edin. Çünkü YouTube'da kayıp gidiyor videolar. Sürekli video çektiğimiz için ve güncel bilgi olduğunda burada yenileyemiyoruz o videoyu. Ama Instagram'da sürekli bir tarihte bile değişiklik olsa Instagram'dan hemen duyurmaya çalışıyoruz ki bunları da duyurduk. Erciyes'i de duyurduk. Mesela kaçırdıysanız Erciyes'i de Instagram'dan duyurmuştuk. Şimdiden herkese iyi çalışmalar, iyi akşamlar diliyorum.